Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Top geçirmiyor. Harika savunma. Güzel bir kafa vuruşu. Top adeta paylaşılamıyor. Şansını üst taraftan deniyor. Top ağlarda ve gol. Üstten gol peşinde. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Kalesinde devleşti. Bunu da kurtardı. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Oradan golü var. Kafayla şut çıkardı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Ağları deldi. İyi vurdu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Top iki taraf arası ve top ağlarda. Yukarıdan gol peşinde. İyi kurtardı. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Artık kalan son 45 saniye. Alttan gol amaçlıyor. Ağları deldi. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Top süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. İlk gol çok hızlı geldi. Ters yön özel gücü bas. Ters yön gol getirdi. Bir anda kayboldu. Yokken vurdu ve gol oldu. Şimdi topu görmeden oynaması. Göremediği topu süper güçler oyunun gidişatını ve top ağlarda. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Şut çeker gibi yapıp rakibini hataya zorluyor. Çivi gibi çaktı. Kaleye baktı ve gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Direğe çarptı. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Kafasıyla topu kale tam 90'a taktı. Farkı kapatmak imkansız değil. Şansını kafayla denedi. Adeta biraz işte gol. İşte güçler engellendi. Şimdi süper bir gol. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Vücudunu siper ediyor adeta. Sürekli 90'ı görüyor. Ve yine kurtardı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Havadan vurdu. Topu havada tuttu. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Kendi kalesini yokluyor. Yerden yuvarladı. Vurdu ve gol!
Boşa özel güç Gol, gol, gol! Üstten gol peşinde. Topu kendi direğine çarptırıyor. Kafayla şut çıkardı. Rakibi yerden at, bu gole şapka çıkar. Süper güçler son saniyelerde maçı akıl dolu bir vuruş. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top direği yaladı. Gol! Büyük kafa süper gücü gel. Gol geldi. Gol geldi. Büyük kafa. Gol. Top ağlarla bul. Buzda klon kaleci oyuna oyuncu buz kesti. Maçın bir kalesini mükemmel savunuyor. Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve zorlu mücadele başladı. Rakibinin çok hızlı bir gol. İyi kurtardı. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Gol geldi, gol geldi. Havadan vurdu, top ağlarda ve gol. Fark açıldı. Ama süper güçle fileleri havalandırdı. Çekişme had safhada. Topu ve gol! Kendi kalesine gol atacaktı nerede? Topu 90'a astı. Ayağının içiyle vurdu. İki oyuncunun da refleks. Allah'ım gol! Kaleye baktı ve şut çıkardı. Fark açıldı ama maç 90 saniye. Şanssız direkten sekiyor. Alttan gol amaçlıyor. Gol, gol, gol. Ceza sahasına doğru vurdu ve gol. Golü engelledi. Mükemmel bir kafa golü. Oyuncuların ağları deldi. Ayağının içiyle vurdu. Kafasıyla vurdu. Havadan vurdu. Top direğe çarptı. Sürekli 90'ı görüyor. Maçta şimdi son gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Kendi kalesini yokluyor. Mağlup oyuncu gol! Havadan vurdu. Allah'ım gol! Güzel bir kafa vuruşu. Golü üstten arıyor. Her şeyi kurtarıyor. İşte bu kadar. Maçın son 30 saniyesi. Kafayla topu uzaklaştırdı. Direkten sektirdi. Örümcek ağlarını temizledi. İyi vurursa gol olur. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top dağlara taşlara gitti. Topu kendi direğine çarptırıyor. Maçta son 10 saniye. Rakip kaleye yapamadığını klon toplar. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Son saat kendi kalesine attı ve taraf... Aman Allah'ım, top nerede? Gol! Top görünmezken gol attı. 90 saniye sona erdi. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı. İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor. Ve karşılaşma başladı. Maç golle başladı. Havadan vuruş. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. İyi vurdu. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Bu gole şapka çıkar. Yerden gole fileleri havalandırdı. Buzladı. Kaleci yerini aldı. Kafasını büyüttü. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Kalesinde de yok böyle bir gol. Maç top büyüdü. Top yağıyor. Klon kaleci basıldı. Ceza sahasına doğru vurdu ve gol. Ters yön kullanıldı. Şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Ayağının içiyle vurdu. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Golü üstten arıyor. Tam 90'a taktı. Görünmez top. O da ne? Gol! Yok ettiği topu gole çevirdi. Havadan vurdu. Mükemmel bir gol. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Artık kalan son 45 saniye. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Top kalenin oldukça üstüne. Rakibini gizlenerek şaşırt. Görünmeden gol atabil. Kayboldu. Gol! Top ağlarla buluştu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Yerden sert vuruş. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Sürekli bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Bu nasıl bir şut? Yediği gollere dayanamadı ve maçı bırakıp kaçtı. Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Top yükseklik kazandı. Kendi kalesine ilk gol geldi. Şansını üst taraftan deniyor. Vücudunu siper ediyor adeta. Kafasıyla vurdu. İyi vurursa gol olur.
İşte gol! İşte gol! Hakem yaptı. Kalesini şimdi güven altına aldı. Sürekli 90'ı görüyor. Kalesini gole kapadı. Oyuncu zıplarken altından gol peşi. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü maç şimdi 3-1. Her yer top. Şahane gol. Neredeyse maç ters yön. Havadan vurdu. Ters yön gol getirdi. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Havadan vuruş. Süper bir gol. Topu göremiyoruz. Maçta şimdi son 45 saniye. Ha, top da kayıp, oyuncu da. Topu 90'a astı. Görünmez o. Hangisi gerçek top? O gol, gol, onlarca kez gol. Her şey henüz bitmedi. Golü engelledi. Rakibini şaşırtmak için kafasında top. Bu gole şapka çıkar. Maçın son 30 saniyesi. İşte son düdük. Ezici bir farkla maç sona erdi. Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. İyi vurdu. Kendi kalesini yokluyor. Güzel bir kafa vuruşu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Gol, gol, gol. Golü üstten arıyor. İyi bir vuruş gelmedi. Kalesini mükemmel savunuyor. Rakibinin altından gol peşinde. Ve top ağlarda. Yerden bir şut. Adeta bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Kale direğini akıllıca kullandı. Anlaşılan oyuncular süper güçte. Allah'ım gol! Süper güçlerini sona... Hakem maçı bitirdi. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi. İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı. Kafa topu 2'de zorlu mücadele. İlk gol çok hızlı geldi. Güzel şut. Gol, gol, gol. Topa vuracak mı, vurmayacak mı? Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Durum 2-1. Top yağmuru geldi. İşler karıştı. Alta doğru vurdu. Klon toplar kafasını karıştı. Tuşların yeri değişti. Ters yön geldi.
Yerden gol peşinde. Bu kez kafayla gol. Top kayboldu ve şimdi işler daha zor. Görünmez bir gol. Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Şanssız direkten sekiyor. Oyuncu süper bir gol. Nereye gitti bu oyuncu? Yokken vurdu ve gol oldu. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Rakibini şaşırtabilecek mi? İyi vurursa gol olur. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. 45 saniyeyi doldur. Bir kafa ve gol. Havadan vurdu. Allah'ım gol. Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor. Yukarıdan gol peşinde. Güzel bir maç izliyoruz. Ve gol! Kafayla topu uzaklaştırdı. Top geçirmiyor. Harika. Fileleri havalandırdı. Maçta son düzlüğe kaleci yerini aldı. Süper güçler hala var. Yerden bir şut. Bu nasıl zıplamak? Ağları deldi. Sahalarda görmek istem oyuncu bir süre güçlerini kullanamayacak. Alta doğru vurdu. Oyuncu çok hareketli. Önde olan oyuncu dikkatli olmalı, beraberlik golü gelebilir. Alt bu gole şapka çıkar. Şansını kafayla denedi. Maçta son 5 saniye. Her top ellerinde eriyor. Düdükle birlikte maç bitiyor. Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.